Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizinle P U B G Mobile değil, P U B G Mobile La Lite oynayacağız. Evet, P U B G Mobile Lite'ın biraz ekran çözünürlüğü düşük ama ben e, seviyorum. Benim arkadaşlarımın çoğu oynuyor. O yüzden ben de oynuyorum. P U B G Mobile oynuyordum ama arkadaşlarımın çoğu söyledim dediği söylediğim gibi arkadaşlarım çoğu P U B G Mobile Lite oynadığı için ben de P U B G Mobile Lite oynamaya başladım. Güzel bence. İş, inşallah inşallah birinci oluruz. A açılsın bakalım. Arkadaşlar geliyor. Siz, siz biraz bekletiyorum ama kusura bakmayın. Evet, internet sıkıntı var, tamam. Geldi arkadaşlar, merhaba. Önce önce bir ödül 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 ödüllerimizi alalım. yirmi iki oldu. Şimdi sizinle beraber bir bir varanga turu atalım. Evet, aynen. Bir, bir tur atalım. İnşallah birinci oluruz ama <laughs> ümidim yok. Kızarız açık söyleyeyim ama inşallah birinci oluruz. Şakaya bırakalım. İnşallah birinci oluruz. Evet. Açılsın. Mesela kimselerden mesela arabalarına gidelim. Arkadaşlar, oyunda en, be en beğendiğiniz silahları yorumlara yazabilirsiniz. Benim en sevdiğim silah M yedi yüz altmış iki bir de M, M dört yüz on altı. Evet. Hemen bir yere atlayalım. Arkadaşlar, benim atladığım her zaman yer hemen şu, her zaman buraya atlıyorum ama biraz uzak olduğu için biraz şuraya atlayacağım. Buradan lootlanıp oraya geçeceğiz. Evet.
Arkadaşlar ben hiçbir, hiçbir videomda lütfen videoyu beğenin demem. O sizin ee, seçiminize kalmış bir şey. Siz beğenirsiniz beğenmezsiniz ee, ses, ses seçiminize saygı duyarım. Evet, başlayalım. Kimseye gelmeden eve eve geçelim hemen. Evet. altı x bombala. Şu an düğümleri takamıyorum. Thompson'ın hiçbir şey takılmıyor. O yüzden Thompson'ı pek sevmiyorum. Aya ayak izi var. Ayak izi vardı. Pardon pardon arkadaşlar. Gereksiz yeri arayan çok. M dört yüz on altı. Güzel. Şöyle gelelim lootlayalım. Sonra stadyuma gideriz inşallah. Arkadaşlar adamı gördüm. Tak yani bitti. Bir tane şarjörü da boşaltmadım. Bakalım adamda ne var? Güzel, güzel şeyler varmış. Kalorsiz K D ben modelim.
Asist artık önümüzde kimse duramaz arkadaşlar. Şimdi uzun fazla gelmiş arkadaşlar. Çıkalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım stadyum. Aa, drop iniyor. Hem de stadyum iniyor arkadaşlar. Büyük eğlence var. Aa, sıkan var. Arkadaşlar öldürdük. Allah, arkadaşlar geliyorlar. Arkadaşlar adama arabayla ezeceğim. Öldük ya. Of. Arkadaşlar onu bu videoyu ben yayınlayacağım. Bazı YouTuber'lar var, pislikler video yayınlamıyorlar. Neyse arkadaşlar, çok güzel video oldu. Hep hepinize teşekkür ederim. Ee, yüzde görüşmek dileğiyle. Bay bay.